Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Bugün 1 Ekim 2025, bundan tam bir yıl önce 1 Ekim 2024'te Türkiye Parlamentosu'nun açılış gününde MHP lideri Bahçeli, DEM Parti grubunu ziyaret ederek Türkiye'de yeni bir sürecin startını vermişti. Bahçeli buna gerekçe olarak da Türkiye'nin iç cephesini güçlendirmesi gerekiyor demişti. Bahçeli daha sonra 22 Ekim'de tarihi bir çıkışa da imza attı ve yine meclis grubunda yaptığı bir konuşmada dedi ki PKK lideri Öcalan gelsin, mecliste konuşsun, örgütünü feshettiğini, silahlı mücadelenin sona erdiğini duyursun ve umut hakkından yararlansın demişti. Bahçeli'nin bu çıkışı önemliydi. Yoğun bir tartışmalar yaşandı. Ardından gözler İmralı'ya çevrildi ve 27 Şubat 2024'te Öcalan da bir çağrı yaptı. Örgütün feshedilmesini ve savaşın sona ermesini istedi. PKK'de kongresini topladı. Bu talepleri, Öcalan'dan gelen talepleri kongre kararıyla kabul etti. Örgütünü feshetti, PKK'nın feshedildiğini duyurdu, savaşın, silahlı mücadelenin sona erdiğini, bundan böyle demokratik yöntemlerle mücadelenin devam edeceğini bildirdi ve bunun içinde aslında bir takım hukuki yasal düzenlemelerin yapılması gerektiğini, bu konuda inisiyatifin Öcalan'a devredildiğini duyurdu. Aradan bir yıl geçti, çeşitli tartışmalar oldu. PKK bu arada Süleymaniye'de sembolik olarak bir silah yakma töreni de gerçekleştirdi. PKK savaşın sona ermesi konusunda önemli, tarihi diyebileceğimiz bir takım adımları peş peşe attı. Türkiye'de ise buna karşılık olarak uzun tartışmalardan sonra mecliste bir komisyon kuruldu. Meclisteki komisyon da uzun süre devam etti. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un öncülüğünde komisyon toplantıları sürdü. Siyasi partilerden, devlet güvenlik bürokrasisinden, sivil toplum örgütlerinden bir takım çevreleri dinledi. Dinlemeye de devam ediyor. Fakat 1 Ekim 2024'te başlayan süreç 30 Eylül 2025'te, yani dün sona erdi. Türkiye'nin Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bir yıldır devam eden, beklenti yaratılan süreçle ilgili olası masayı devirdi. Sürecin ipini çekti. Meclis Başkanı'nın bunu yapması önemliydi. Dolayısıyla bu görevin ona verildiği de anlaşılıyor. Türkiye bir yıldır tartışıyordu. İşte 1000 yıllık kardeşliği yeniden tesis edeceğiz. <clears throat> Malazgirt ruhunu, Çanakkale ruhunu, Yeniden canlandıracağız. Kürtler, Türkler, Araplar ortak bir gelecek kuracağız diye bir yıldır <clears throat> iktidar cenahından gelen açıklamaların, bir yıldır yaratılan beklentilerin, bir yıldır sömürülen barışçıl duyguların sonuna gelindi ve Türkiye'nin Parlamento Başkanı Numan Kurtulmuş dün çıktı, dedi ki yasal düzenlemelerin olabilmesi için PKK'nın Suriye başta olmak üzere bütün bileşenlerinin silah bırakması gerekiyor. Yani SDG silah bırakmadan, Suriye'de SDG gidip HTŞ'ye teslim olmadan Türkiye'de yasal bir düzenleme yapılamaz dedi. SDG Suriye'de, Rojava'da, Batı Kürdistan, Suriye'nin bir parçası. Suriye Türkiye'nin komşusu bir ülke ama Türkiye kendi iç sorununda PKK ile ilgili meselede PKK'nın savaşa son vermesi, kendi örgütünü feshetmesi kararını aldığı bir iklimde, bir siyasi atmosferde hayır diyor, yasal düzenleme yapamayız. Yasal düzenleme yapmamız için SDG'nin silah bırakması gerekiyor. Suriye başta olmak üzere PKK'nın bütün bileşenleri silah bırakmadan adım atılamaz diyor. Yasal düzenleme yapılamaz. Önce yasal düzenleme yapılsın, ondan sonra örgüt adım atsın gibi yaklaşımlar da kabul edilemez diyor Numan Kurtulmuş. Yani Numan Kurtulmuş şunu diyor, PKK gerillaları gelip teslim olacaklar, silahlarını bırakacaklar ve gelecekler. Bunu Türkiye'nin Güvenlik Bürokrasisi, Milli İstihbarat Teşkilatı tespit edecek. Bize bir rapor verecek. Bu yetmez. Suriye'de de SDG silah bırakacak, YPG silah bırakacak, HTŞ'ye teslim olacak ve Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı gidip bu süreçleri yakından izleyecek ve bize bir rapor getirecek. Onlar tamamdır diyecek ve ondan sonra da biz yasal düzenleme yapacağız. Yasal düzenlemelerle ilgili olarak da diyor ki aslında işte yönetici durumunda olan ağır suç işleyenlerin, onun deyimiyle o öyle değerlendiriyor. Durumu biraz kritik, öteki türlü hazırlıklarımız var diyor. Bu saatten sonra bu süreç nasıl yürür bilemiyorum. Yani <clears throat> bana sorarsanız süreç dün itibariyle sona erdi. Erdoğan'ın Trump'la yaptığı görüşmeden sonra bu bekleniyordu. Zaten Türkiye'nin başından beri Suriye meselesiyle ilgili bu süreci başlattığı da biliniyordu. Türkiye'nin temel hedefi Suriye'de yeni dönemde Kürtlerin elde edebileceği muhtemel kazanımları Suriye'nin yeniden yapılanmasında öne sürecekleri çözüm modellerinin bir sonuç vermesi ve yine bölgesel ülkelerle, özellikle de İsrail'le bir ittifak halinde kendi hedeflerini gerçekleştirmesi kaygısıydı. Bunun önüne geçmek için bu süreci başlatmışlardı. Süreci başlattıkları zaman Şara henüz Şam'da iktidarda değildi.
HTŞ Şam'ı devirmemişti. Dolayısıyla onlar bunun hazırlıklarını yapıyorlardı. Bahçeli bu çıkışı yaparken bunların farkındaydı, biliyordu. 8 Aralık'ta HTŞ Esad'ı devirdi, iktidara geldi. O arada bir geçiş süreci, bir kargaşa oldu. İşte Kürtleri de işte bu kargaşa sürecinde hareket etmeden, beklenti içine sokarak çözüyoruz, çözdük, kardeşliğimizi geliştiriyoruz, çözüm olacak beklentileriyle bir oyalama süreci, bir taktik süreç geliştirerek Suriye'de dengelerin oturmasını beklediler. Suriye'de dengeler oturdu. Bu arada İsrail'le bir takım sıkıntılar yaşadılar. HTŞ iktidara oturturken İsrail müdahale etti, muhalefet etti. Süveyda'daki Dürzilere, Alevilere yönelik saldırılar HTŞ'nin elini epey bir zayıflattı. HTŞ kendi fıtratına uygun katliamlar gerçekleştirince Suriye biraz karıştı. Fakat Trump yönetimi devreye girdi. HTŞ'yi koruyan, Colani'yi pazarlayan bir tutum sergiledi ve zaman içerisinde Süveyde'de de şöyle ya da böyle henüz bir anlaşma imzalanmamış olsa bile İsrail ile Suriye arasında bir yakınlaşma da sağlandı. Bundan Türkiye'nin de nasibinin olduğu anlaşılıyor. Türkiye'nin de bu Amerika'nın yönlendirdiği Suriye-İsrail görüşmelerinde Suriye-Türkiye sıkıntılarının aşılmasında da bir eğilimi olduğu ve yavaş yavaş Suriye'de bir dengenin oturmakta olduğu anlaşılıyor. Oturur mu oturmaz mı ayrı bir tartışma konusu. Dolayısıyla Trump'la da yapılan pazarlıklardan sonra bu süreci daha fazla uzatmalarının bir anlamı kalmadı onlar açısından. Bir yıldır deyim yerindeyse masaya tekme atacakları günü bekliyorlardı. O gün onlar açısından geldi ve dün tekmeyi meclis başkanına attırdılar. Yani meclis başkanı bu süreçte gidilebilecek olası bir müzakere masasını şimdiden devirdi. Sürece de son verdi. Sürecin ipini çekti. Meclis başkanı sadece işte SDG, PKK'nın bütün bileşenleri silah bıraksın ondan sonra yasal düzenleme yapacağız demiyor. Bunun dışında başka şeyler de söylüyor. Ana dilde eğitim meselesi biliyorsunuz bu süreçte çok tartışıldı. O da olmaz diyor, konuşulamaz diyor. Hani dese ki uygun değil, yasalarımız buna izin vermiyor ya da işte bu Türkiye'nin şu andaki konjonktüründe tartışılacak <clears throat> bir mesele değil falan dese bir tabu olarak dayatıyor. Diyor ki konuşulamaz. Evet, Türkçenin dışında ikinci bir resmi dil olmaz. Ana dilde eğitim konuşulamaz. Herkes ana dilini konuşabilir. Yani yine aynı teraneye döndüler, başa döndüler. Dolayısıyla durum kritik. Bana sorarsanız süreç dün itibariyle bitti. Bundan sonra artık yeni krizler bekleyebiliriz. Bu sürecin benim açımdan en önemli yanı bir yıldır kimse ölmedi. Bu çok önemliydi. İnsan hayatları kurtuldu. Çatışmalar devam etmiş olsaydı şu anda yaşayan birçok insan hayatını kaybetmiş olacaktı. Bu bir kazanımdır aslında. Bunun korunması da gerekiyor. Bu savaşın sürmemesi lazım. Tartışmaların siyasi zeminde sürmesi doğru olur, gerekli de olur. Kürtler de bu konuda önemli adımlar attılar. Bir fırsat verdiler fakat Türkiye'deki rejim Bu tek adam rejimi, AKP, MHP, Yeni Terakki hükümeti savaş olmadan duramıyor. Sürekli savaş hali. Onların hem içeride rejimi oturtmaları açısından hem de bölgesel yayılmaları açısından bir tercihleri olarak öne çıkıyor. Dolayısıyla savaş onların tercihi olarak başlayacak. Masaya bu tekmeyi atmaları, süreci bitirmeleri de bunun sonucu. Trump'tan şöyle ya da böyle bir icazet aldıkları da anlaşılıyor. O konuda da çok tartışma var. Türkiye ve Kürdistan medyasında birçok gözlemci farklı şeyler söylüyor ama şunu da söyleyeyim. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yeni dönemde yakın bir işbirliği olacak. Stratejik işbirliği var. Birlikte hareket edecekler. Yeni küresel sistemin oturması sürecinde Türkiye tercihini yeniden Amerika Birleşik Devletleri'nden yana yaptı. Bu iki ülke arasında sorunların olmadığı anlamına gelmiyor. Amerikalıların en çok sorun yaşadıkları ülkelerden biri İngiltere'dir. İngiltere'ler neredeyse yakın zamanda boğaz boğaza geleceklerdi ama şimdi İran'a karşı yeni bir operasyon için birlikte çalışıyorlar. Yani sorunlar olur ülkeler arasında ama işbirlikleri de var. Bu yeni dönemin karakterinden de kaynaklanıyor. Dolayısıyla Amerika-Türkiye ilişkileri bozuldu, çözüldü. Amerika'ya Türkiye rast çekti, Erdoğan istediğini alamadı gibi yorumlar biraz gerçeği yansıtmıyor. Şimdi onların ayrıntılarına girmek istemiyorum fakat Trump yönetiminin Suriye'de Erdoğan'ın elini güçlendireceği belliydi. Trump'ın geçmişte de uyguladığı politika ve iktidara geldikten sonra izlediği siyasette, Barak'ın izlediği siyasette buna işaret ediyordu. Bunu görmek istemeyenler vardı. Bunu Kürtlere farklı anlatmak isteyen çevreler vardı. Fakat öyle değil. Türkiye şimdi yeni bir çatışma için hazırlıklarını da yapıyor. Hatta işte zaten komutanlarını topladı Colani, onlara talimat verdi. Bazı yolları kapattılar. Rakka, Deir Hafir bölgelerinde alarma geçtiler. Teyakkuz hali var. SDG'de de teyakkuz hali var. Harıl harıl bir savaş hazırlığı yapılıyor. Türkiye oraya askeri sevkiyat da yapıyor. Fakat bu savaşın Suriye ile sınırlı olmayacağı da anlaşılıyor. Yeni dönemde ona da birazdan değineceğim. Öyle anlaşılıyor ki İran Savaşı kaldığı yerden devam edecek ve Irak'ta da ortalık karışacak ve Türkiye Irak'la ilgili de bir savaş hazırlığı yapıyor. Orada da PKK ile çatışma üzerinden yeni etkinlik alanları, yeni işgal alanları yaratmak istiyor. Dünkü Milli Güvenlik Kurulu'nda bu konunun konuşulduğunu Milli Güvenlik Kurulu bildirisinden de anlıyoruz. Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde işte terörsüz Türkiye, terörsüz bölge hedefinin gerçekleştirilmesi gibi beylik cümlelerden sonra şöyle bir ibare var. Suriye'nin birliği, bütünlüğü, egemenliği ve Irak'ın güvenliği açısından bu iki ülkeye verdiğimiz destek artarak devam edecek. Şimdi Irak'ın güvenliği dedikleri mesele aslında Önümüzdeki günlerde başlayacak İran operasyonunda Irak'ta çıkacak yeni durumun değerlendirilmesi anlamına geliyor. Türkiye, İsrail'in saldırıları sonucu Esad yönetiminin devrilmesiyle birlikte Suriye'de önemli bir kartı ele geçirdi. Suriye'yi neredeyse ele geçirdi. Elindeki HTŞ'yi Şam'da iktidar haline getirdi. Irak'ta da uzun zamandır hazırlıklarını yaptığı bir takım ortamlar var. Elinde milis güçler var, örgütlediği güçler var. Sünni Araplardan, Türkmenlerden örgütlediği güçler var. Orada işgal üsleri var. Çok güçlü bir askeri varlığı var. Şimdi öyle anlaşılıyor ki İran operasyonunda ki eli kulağında artık Irak'a da müdahale edecekler. Türkiye zaten başından beri bir misak-ı milli stratejisi etrafında Suriye'de ve Irak'ta İran doğacak boşluğu doldurma adına da olsa Amerikalıların böyle bir misyon yükledikleri de anlaşılıyor. Irak'ta ve Suriye'de yeni işgal alanları yaratmak, oraları tutmak için askeri operasyonlara başlayacak. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde, ki bunun işaretlerini geçen gün Barak da vermişti, İran'ın başı ezilmeli, Orta Doğu'da hiçbir zaman barış olmadı, olmaz, savaş sürecek anlamında açıklamalar yapmıştı. Şimdi de dünden itibaren görüyoruz ki Amerikalılar Katar'a ve Kıbrıs'a İngilizlerle birlikte yoğun sevkiyat yapıyorlar. Tanker uçakları, savaş uçakları gönderiyorlar. Ve İran'ın da Rusya'dan ve Çin'den savaş uçakları ve hava savunma sistemleri aldığı anlaşılıyor. Bölge yeniden bir çatışmaya doğru gidiyor. Çatışmanın eli kulağında ve Türkiye'de yeniden Kürt kartını kullanarak Kürtleri tehdit halinde bir beka sorunu olarak öne sürerek böyle bir gerekçe üreterek hem Suriye'de hem Irak'ta askeri operasyonlarını, işgal girişimlerini sürdürmek istiyor. Bu konuda öyle anlaşılıyor ki belli bir destek de almış görünüyor. Her ne kadar Sinan Muhammed Suriye'nin, Rojava'nın Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Sinan Muhammed, Pentagon, CENTCOM buna izin vermez diyorsa da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu biraz da Kürtlerin direnişine bağlı. Eğer Irak'ta ve Suriye'de, Güney Kürdistan'da ve Suriye'de Kürtler direnir ve Türkiye'nin işgal hevesleri bir parça kursağında bırakılırsa, Kürtler de bir bütün olarak bütün dünyada, diasporada her yerde SDG'nin arkasında, Rojava'nın arkasında durursa, bu iş biraz uzarsa uluslararası toplumda harekete geçer. Çünkü dünyada da çok böyle diken üstü bir atmosfer yaşanıyor. Ciddi bir sıkıntılı süreç hem Avrupa'da var, Orta Doğu'da dediğim gibi yeni bir savaş başlayacak. Amerikalılar İran'ın Çin'den almış olduğu savaş uçakları, Rusya'nın İran'a sağladığı askeri destekten epey rahatsızlar. Amerikalılarla birlikte İsrailliler.
Çünkü Çin'in Amerika kendisini Orta Doğu'da bir batağa sürüklemek ve orada meşgul etmek istediğini biliyor. Dolayısıyla Amerika'da bir an önce Gazze'de, Filistin'de, Orta Doğu'da şöyle ya da böyle bir düzen kurup bütün gücüyle Pasifik'e yüklenmek istiyor ve bu konuda Türkiye'yi de yanında tutuyor. Türkiye ile ilgili değerlendirmeler bana çok yanılgılı geliyor. Türkler ikili oynamayı çok iyi biliyorlar. Fıtratlarında var, karakterlerinde var ikili oynamak, ikiyüzlülük. Özel savaş, Türklerin çok iyi bildiği yöntemler. Örneğin geçenlerde Erdoğan Şangay zirvesinde Pezeşkiyan'ın elinden tuttu, el ele yürüdüler. İşte bu uluslararası medyaya da, Türkiye medyasına da, Kürdistan medyasına da işte İran-Türkiye yakınlaşması olarak yansıtıldı. Erdoğan Pezeşkiyan'la, İran Cumhurbaşkanı ile el ele yürürken Erdoğan'ın adamları İran Savaşı konusunda, İran Savaşı'nın yaratacağı sıkıntıların birlikte aşılması konusunda Amerikalılarla görüşmeler yürütüyorlardı. Yine Erdoğan'ın ortağı MHP'nin lideri Devlet Bahçeli, Amerika ve İsrail çok oldular, Türkiye'ye düşmanlık yapıyorlar. Amerika ve İsrail'e karşı Çin'le, Rusya'yla bir ittifak kurmamız gerekiyor dediği saatlerde onun ortağı Erdoğan, Trump'ın oğluyla Gazze pazarlığı yapıyordu. Kirli pazarlıklar yapıyordu. Zaten Gazze'yi de verdiler. Trump geçen gün Netanyahu'yla birlikte duyurdu biliyorsunuz. Gazze'de bir barış planı öne sürdüler. Hamas tasfiye edilecek, teslim alınacak. Geçici bir yönetim kurulacak. Onu da sizinle paylaşmıştım. Tony Blair başkanlığında bir geçici hükümet olacak. Gazze yeniden inşa edilecek. Bu arada işte Türklere de bir takım taşeronluk hizmetleri verilecek. Güvenlik konusunda, asker göndermek konusunda İsrail'in muhalefet ettiği söyleniyor ama Trump'ın verdiği bilgilere bakacak olursak Pakistan, Endonezya ve bölgedeki Arap ülkelerinden bir tırnak içinde barış gücü oraya gönderilecek. Orta vadede Türklerin de İsrail'le yapılan anlaşmalar, İsrail'le gelişen ilişkiler sebebiyle oraya gidebileceğini düşünüyorum. Doğrusunu isterseniz böyle bir plan var ve bu planda Türkiye'ye hem Filistin'de hem Suriye'de hem Irak'ta biçilmiş bir rol var. Bu uzun bir süredir vardı. Yani bölgede İran etkisi kırıldığı zaman boşluğu İsrail'in tek başına doldurması mümkün değil. Arapların doldurması mümkün değil. Arap-İsrail Türk dengesi inşa edilecek diyor. Onu bir iki yıl öncesinden beri birkaç kez sizinle paylaşmıştım. Şimdi ağır ağır süreç oraya doğru gidiyor. Tabii bu süreçte Kürtlerin ne olacağı önem kazanıyor. Kürtlerin eskisi gibi statüsüz, karanlıkta kalmaları mümkün değil. Kürtlerin Güney Kürdistan'da, Rojava'da elde ettikleri birikimler var. Kuzeyde, Rojhilat'ta sağladıkları önemli gelişmeler var. Dolayısıyla Kürtler arasındaki ilişkiler yeniden kötüleşti. Onu da söyleyeyim. KDP ile YNK arasında hükümet kurulması çalışmaları bir krize dönüştü. Bugün yine karşılıklı suçlamalar var. Aynı şekilde Rojava ile Güney Kürdistan arasında da bir duvar örülüyor. Her ne kadar bu duvarı Irak hükümeti örüyor olsa da Güney Kürdistan hükümetiyle birlikte tam uyum halinde ördüklerini söylüyorlar. Güney Kürdistan'dan da bu konuda bir tepki, bir eleştiri gelmiyor duvarın örülmesine. Dolayısıyla Kürtler arasında duvarların yükseliyor olması da ciddi sıkıntı yaratıyor. Bu konuda Güney Kürdistan hükümeti de elbette çok yanlış bir politika izliyor. Fakat Türkiye öyle anlaşılıyor ki hem Irak'ta hem Suriye'de yeni bir askeri hamle peşinde koşarken Kürtleri de birbirine düşürerek, Kürtlerin birbiriyle yakınlaşmasını da engelleyerek bir takım taktik hesaplar da yapacak. Sonuç olarak şunu söyleyeyim, yani bölgede bir İran savaşı artık başladı başlayacak. Yoğun bir askeri sevkiyat var. Alarm düzeyi var ve bu süreçte Türkiye'nin Meclis Başkanı dün çıktı, dedi ki bu sürecin ilerleyebilmesi için, yasal düzenleme yapabilmemiz için SDG'nin silah bırakması, HTŞ'ye teslim olması gerekiyor dedi. Dolayısıyla sürecin ipini çekti ve bugün de KCK Yürütme Konseyi Eş Başkan Yardımcısı Mustafa Karasu'dan bir açıklama geldi. Mustafa Karasu, biz üzerimize düşeni fazlasıyla yerine getirdik. Şimdi sıra AKP hükümetinde ve mecliste dedi. Eleştirileri var. Karasu diyor ki şimdiye kadar top çevirdiler. Bahçeli'nin sözlerini de ortada bıraktılar diyor. Bunu Mustafa Karasu diyor. Yapmadılar, üzerine düşeni yerine getirmediler. Terörle mücadele yasasını kaldırmaları gerekir, kaldırmadılar. Adım atmalar, yasal düzenlemeler yapmaları gerekiyordu, yapmadılar. Öcalan'ın önünü açmaları gerekiyordu, açmadılar. Karasu onu da söylüyor ve Karasu diyor ki bir de dağdan dönecek olan gerillalar nasıl bir Türkiye'ye dönecek? Bu Türkiye'ye kim dönebilir? Yani yasal bir çözümden, siyasal bir çözümden kastediyor. Diyor ki yani Türkiye demokratikleşmeden, özgürleşmeden, Türkiye'de siyaset yapma ortamı sağlanmadan, Kürtler kendilerini siyasi anlamda örgütleme ve ifade etme özgürlüğüne sahip olmadan nasıl olacak diyor. Dolayısıyla yani ortada bir kilitleme falan da yok. Numan Kurtulmuş'un Meclis Başkanlığı'nın açıklamalarına, Mustafa Karasu'nun açıklamalarına bakacak olursak bu sürecin sona erdiğini söyleyebiliriz. Yeni süreç nasıl başlayacak? Başlayacak mı, başlamayacak mı? Yeni bir hamle nasıl olacak? Büyük ihtimalle dediğim gibi Rojava üzerinden, Güney Kürdistan üzerinden Türkiye bir savaş siyaseti izleyecek. 10 yıldır izlediği siyasete kaldığı yerden devam edecek. Ne yazık ki öyle görünüyor. Umarım ve dilerim yanılırım, ona bir fırsat verilmez. Fakat öyle görünüyor. Ama bütün mesele savaşın nasıl seyredeceğinde, Türkiye'nin kısa vadede savaşla sonuç alması mümkün görünmüyor. Dolayısıyla Kürtlerin Türkiye'nin bu hevesini kursağında bırakmaları halinde Türkiye'de bir rica, Türkiye'de bir yeni değerlendirme gündeme gelebilir. Bölgede yeni bir dizayn artık Hızlandı. İran operasyonuyla birlikte bölge yeniden alt üst olacak. Şiddetli bir türbülans yaşanacak. Ayakta kalan geleceği kurtaracak. Dolayısıyla Kürtlerin yüzyıldır ödedikleri birikimlerle elde ettikleri kazanımlarını korumaları, ayakta kalmaları gerekiyor. Bunun için de bütün Kürtlere tarihi, ciddi, ağır sorumluluklar düşüyor. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Size iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.